Arkadaşlar, koleksiyon versiyonu Beyaz Melek e, kitapçığı var. Yeni geldi. Size C D'sini göstereceğim. C- kitapçığın C D'sini göstereceğim. İki C D ile yıllardır bu görüntüsünü arıyordum ben de. Böyle versiyonunu arıyordum. İki C D'li. Biri film C D'si, biri kamera arkasında neler yaşandığıyla ilgili görüntüler. Ee, şöyle. Evet, bakalım neler varmış. Birincisinde işte film, ikincisinde kamera arkası, film müzikleri korkusu, oyuncularla yönetmen görüşü. Bunun tek versiyonu olanı vardı bende ama ne diyor? Oyuncularla görüşü, afiş, galeri falan filan. Bu da filmin Türkçe beş nokta bir, Türkçe beş nokta sıfır iki, Fransızca, ekstralar, İngilizce fragman, Türkçe fragman, diğer fragmanlar. Filmin süresi yüz on dokuz dakika. Ee, kamera arkasında kamera arkası film müzikleri, video klipler, çıkarılmış sahneler, güzel fotoğraf, fotoğraf galerisi. Bu şekilde. Daha fazla e, böyle satın aldıklarım videosu gelmesini istiyorsanız e, kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.